Merhaba arkadaşlar, ben Forseti. Bugün sizinle yeni bir Football Manager 2024 videosuyla birlikteyim. Bu videomuzda başka bir test yapacağız. Ama diğer yaptığımız testlerden, daha önceki yayınladığım test videolarından daha farklı bir test videosu olacak bu. Buradaki amacımız genç oyuncuların gelişimiyle ilgili bir test yapmak. Yani Football Manager oynayan herkesin en azından büyük çoğunluğun diyeyim %90'ının düşündüğü bir şeydir. İşte genç oyuncuları alayım, yetiştireyim birkaç sezon, değerlendirelim, sonra yüksek paralara satalım. Sonra yeni genç oyuncular bulup onları yetiştirelim ve bu şekilde bir döngüyle para kazanalım. Bu Football Manager oynayan herkesin en azından bir kariyerinde denediği, denemeye çalıştığı, başardığı, başaramadığı bir yöntemdir. Ama bazen iyi genç oyuncularda bulsanız potansiyeli yüksek olduğunu işte gözlemcileriniz, antrenörleriniz söylese de o potansiyele çoğunlukla yaklaşamaz genç oyuncular ve işte sizin beklediğiniz gelişimi gösteremez. Bazıları iyi gelişim gösterirken bazıları onlardan beklediğinizi alamazsınız. İyi antrenman yaptırırsınız, antrenörleriniz iyidir, antrenman tesisleriniz iyidir, ne bileyim kiralık verirsiniz gider orada oynarlar ya da işte kendiniz şans verirsiniz. Bir oyuncunun geliştirilmesi için her şeyi yaparsınız ama olmaz. Bunun sebebi bazı özellikler olduğunu, bunun sebebinin bazı işte oyuncunun kişiliğiyle ilgili bazı özellikler olduğunu bu oyunu oynayan işte insanlar az çok bilirler. Bunlardan birincisi de genelde işte kararlılık özelliğidir. Oyunun kendi oyun yapımcılarının da söylediği, işte oyunu oynayan herkesin de bildiği bir şeydir. Kararlılık özelliği. Bir oyuncunun düşükse genç oyuncu gelişimi daha yavaş olur ya da işte kararlılığı yüksekse daha hızlı, daha çabuk gelişir gibi. Biz bugün bu testte 3 tane farklı özelliğin bir oyuncunun gelişimine nasıl etki ettiğini veya etki etmediğini test etmeye çalışacağız. Elimizde 18 tane 15 yaşında oyuncu var. Bu oyuncuların hepsi 1 Temmuz 1 Temmuz doğumlular. O yüzden 15 yaşlarına daha yeni girdiler. Tam 7 sezon boyunca bu oyuncuların gelişimini test edeceğiz. Yani 22 yaşlarına başlayana kadar oyuncuların gelişimlerini gözlemleyeceğiz ve sonunda 7 yılın sonunda ne hale geldiklerini göreceğiz. Bu oyuncuların hepsi benzer özellikteler, hatta aynı özellikteler diyebilirim. Şöyle göstereyim. Bütün özellikleri 10 olan oyuncular bunlar.
15 oyuncunun 6 tanesi kaleci, 6 tanesi orta, 18 oyuncunun pardon 6'sı kaleci, 6'sı orta saha, 6'sı da stoper. Bu oyuncuların ikişer tanesi her mevkideki oyunculardan ikişer tanesi Alman, ikisi İspanyol, ikisi de Fransız. Fransızların hepsi Paris Saint Germain'de, Almanların hepsi Bayern Münih'te, İspanyollar da Barcelona'da oynuyorlar. Yani takımların antrenman tesisleri en üst seviyede, takımların antrenörleri çok iyi durumda. Bu yüzden de oyuncunun gelişimini iyi şekilde sağlayabilecek takımlar, ligleri de üst seviye sayılacak. Ligler evet hiçbirisi Premier Lig değil ama onun bir alt seviyesindeki ligler diyebiliriz. O nedenle bu ligleri ve bu takımları tercih ettim bu testimde. Yani oyuncuların gelişimi için iyi olabilecek takımlar olsun diye. Genç oyuncu yetiştirmekte de başarılı ve büyük takımlar hepsi. Peki bu oyuncuların birbirlerinden bir farkı var mı? Neyi test ediyoruz burada? Hemen şöyle göstereyim. Şimdi Fransız oyuncularımız iki tane dediğim gibi her mevkide. Fransız oyuncularda bir oyuncunun kararlılığı 20, diğer geriye kalan bütün özellikleri 10. Diğer Fransız oyuncudaysa kararlılığı 1. Yani kararlılık özelliği en düşük olanla en yüksek olan oyuncu arasında gerçekten bir gelişim farkı var mı? Buna bakacağız. Bu arada bu 18 oyuncunun 18'inin tamamı da 200 potansiyel yeteneğe sahip. Yani oyundaki maksimum potansiyele sahipler. O yüzden gelişimleri tamamen önü açık. Yani gelişmelerinin önünde bir engel yok. Gerçekten bu özellikleriyle gelişebileceklerse gelişebilirler diye düşünüyorum. İspanyol oyunculara geçtiğimizde İspanyollardan her mevkideki bir oyuncu çalışkanlığı 1, diğer oyuncunun çalışkanlığı 20. Bunlardaki denediğimiz özellik de çalışkanlık özelliğinin oyuncunun gelişimine etki edip etmediğini test etmek. İspanyol oyuncularda bunu test edeceğiz. Alman oyunculara geçtiğimizde Alman oyuncularda gördüğünüz gibi bunda da, bunda da bütün özellikler 10. Ama burada ikisinin arasında bir tane fark var. Bunu oyunun içinde göremiyorsunuz ama bu oyunculardan bir tanesinin gizli özelliklerinden hırs özelliği 20, bir tanesinin 1. Buradaki denediğimiz özellik de hırs. Peki bunu nereden göreceğiz? Yani gizli bir özellik. Sonuçta oyunun içinde burada göremiyorsunuz ama oyuncunun kişisel bilgisinde burada bu arkadaş kişiliği dengeli. Hangisiydi o?
Üstteki dengeli. Diğerine bakalım. Bu da hırslı. Tamam mı? Hırslı sayılır demiş ama gerçekten hırslı, yani 20 hırsı. Ama oyunda göremiyoruz bunu. Yine aynı şekilde stoperlerden iki tane stoper var. Bunlara da şöyle bakalım. Bunun kişiliği dengeli demiş. Bunda da hırslı sayılır yazıyor. Evet. Aslında gerçekten hırslı ama hırsı 20, diğerinin 1. Buradaki test ettiğimiz özellik de bu. Ve bu üç özellikten de birbirleri arasında da hangisinin oyuncunun gelişimine daha fazla etki ettiğini test etmiş de olacağız. Herhangi birisi gerçekten oyuncunun gelişimine etki ediyor mu, etmiyor mu onu göreceğiz. Ama aynı zamanda da hangisi daha fazla ediyor onu göreceğiz eğer gerçekten öyle bir etki varsa. Şimdi ben bir 7 sezon bir simüle edip geleyim. Siz bekleyin 2 dakika. Evet, oyunda 2 Temmuz 2030 yılına geldik arkadaşlar. 2030 yılına kadar oyunu simüle ettirdim ben. Oyuncularımızın hepsi futbol hayatına devam ediyorlar. Burada bir sorun yok. Ben bu testi <laughs> daha önce yaptığımda bir kere 2-3 tanesi futbolu bıraktılar. Daha düşük seviye takımlarda yaptım bu testi. O zaman birkaç tanesi futbolu bırakmıştı. Bu yaşa geldiklerinde. Büyük takımlarda yaptığım için şu anda öyle bir sorunla da karşılaşmadık. Ayrıca çok yüksek potansiyelli çocuklar herhalde bırakmazlar diye düşünmüştüm. Bırakmadılar. Şimdi hangi oyuncunun ne seviyeye geldiğine şöyle bir bakalım. Öncelikle kalecilerimizden başlayalım. Şimdi Fransız kaleciden başlayalım önce. Fransız iki tane kalecimizden. Evet, kararlılığı 20 olan bu kalecimiz, evet, özelliklerini geliştirmiş. Yani çok süper bir kaleci olmuş mu? Hayır. Şuradan gizli özelliklerine de bakalım. Mevcut yeteneği 115'e gelmiş. Oyun başladığında bu oyuncuların mevcut yetenekleri 90 falandı bütün oyuncularımın. Bu arada onu söyleyeyim. Yani 90 mevcut yeteneğini 115'e çıkarabilmiş. Yani çok büyük bir gelişim göstermiş mi? Hayır. Yani kararlılığı 20. Bu adamın gerçekten çok iyi gelişmiş olmasını bekliyorduk. Bekliyordum ben en azından. <laughs> Öyle bir şey olmamış. 7 sezon sonunda 2030 yılının Temmuz ayına tam 7 sezon, 7 sene geçmiş durumda. Oyuncunun en çok gelişim göstermesi gereken 7 yılda, 15 yaşından 22 yaşına kadar ki bu 7 yılda oyuncu Paris Saint-Germain'de kaldı. Ve burada alt takımında da olsa bayağı ciddi sayıda her sezon 33-34 tane maç oynamış.
Maça da çıkmış yani alt liglerde de olsa ve üst düzey antrenman tesislerinde falan çalışmış. Ama çok büyük bir gelişimi olmamış. Dediğim gibi potansiyel yeteneğini burada göremiyoruz ama bu adamın potansiyel yeteneği 200, tam 200 olabilecek en yüksek seviye ve gelişim için en uygun şey de yıllarında çok çok büyük bir gelişim göstermemiş açıkçası. Diğer Fransız kalecimize bakalım. Kararlılığı 1 olan kalecimiz kararlılığını arttırmış <laughs> ilginç bir şekilde 12'ye çıkarmış ama geriye kalan özelliklerinde hemen hemen hiçbir şey olmamış. Yani düşen özellikler de olmuş. Burada bazı özellikleri düşmüş. Bazıları çok küçük artmış ama çok ciddi bir değişiklik olmamış. Zaten mevcut yeteneğini de 93'e çıkarmış. Bu adam hiç gelişmemiş. <laughs> Diğeri en azından belli seviyede gelişmiş. Evet, bir fark etmiş diyebiliriz. Ama beklediğimiz kadar mı? Değil. Çalışkanlık özelliğinde İspanyollarda çalışkanlık özelliği vardı. Bakalım. Buradaki oyuncumuz 119'a çıkmış. Çalışkanlığı 1'di. Onu da 2'ye çıkarmış bu arada. Bence diğer oyuncudan daha iyi bir kaleci olmuş. Diğer Fransız kalecilerin ikisinden de daha iyi olmuş ama bu da çok fazla bir gelişim göstermemiş. Potansiyelinin hakkını vermemiş diyebiliriz. Diğer İspanyol kalecimize baktığımızda evet. Bu bir seviye daha iyi. En azından mevcut yeteneğini de 122'ye çıkarmış ama hani bu da çok iyi bir kaleci olmuş mu? Hayır, olmamış bence. Yani en azından bu 7 senede 90'dan 122'ye gelmiş mevcut yeteneği. Çok büyük bir gelişim göstermiş mi? Bence bu da göstermemiş. Yani daha, evet, daha iyi diğerlerinden. Diğer şu ana kadarki 4 kalecimizin 4'ünden de daha iyi ama beklediğimiz seviyeye gelmemiş gibi görünüyor. Alman kalecimize bakalım. Bu hangisiydi? Kişiliği dengeli olan, hırslı olmayan kalecimiz şu üsttekiymiş. Yani evet, bu da mevcut yeteneğini 116'ya çıkarmış. Bunun kararlılığı ve çalışkanlığı 10'du. Birisi düşmüş, birisi yükselmiş. Diğer özelliklerinde de ufak ufak evet artışlar olmuş. 2'şer 3'er puan. Ama bu da çok büyük bir sıçrama yapmamış. Bu da diğerlerine benzer bir seviyede kalmış. Son kalecimiz de şuydu. Evet. Bu zaten mevcut yeteneği 148'e çıkarmış ve özelliklerine de baktığımızda İşte çevikliği olsun artmış. Hava toplarında bunlar artmış. Birebirini, bölge hakimiyetini 15'e çıkarmış. Zihinsel özellikleri de diğerlerine göre daha iyi olmuş. Zaten bunu mevcut yeteneğindeki artıştan da görebiliyoruz. En yüksek artışı kalecilerimizde bu kaleci açık ara yaşamış gibi görünüyor. Diğerleri zaten 130 mevcut yeteneğe ulaşan bile yoktu diğerleri içinde. 148 ile evet, yani hırslı olan kalecimiz diğerlerinin hepsinden daha fazla gelişmiş. Bu arada ben de bunların ilk defa bakıyorum. <laughs> Simülasyon yeni bitti. Ben de şimdi açtım. Sizle birlikte bakıyorum. Bir 3 sene falan geçtiğinde bir bakmıştım oyunculara. Çok bir gelişimleri yoktu açıkçası ama son dönemde biraz gelişmişler. Şimdi yine orta sahalarımızdakilere bakalım. Fransızlardan başlayalım. Evet, kararlılığı yüksek olan orta sahamız. Evet, kaleciye göre daha iyi gelişmiş en azından. Yani bir seviyeye gelmiş. Tekniğini çok geliştirememiş ama fiziksel ve zihinsel olarak gelişmiş diyebiliriz en azından. Belli bir seviyeye gelmiş. Yani Paris Saint-Germain'de çok oynayabilir seviyeye gelmemiş ama Türkiye Ligi'nde falan oynatsanız gayet orta sahanın her yerinde oynar bu çocuk. Diğer Fransız oyuncumuza bakalım. Evet, yani kararlılığını bu da arttırmış. Kalecide de kararlılığı bir olan kalecimiz de arttırmıştı ama teknik özellikleri düşmüş. <laughs> Yani artmayı geçtim. İki tane teknik özelliğini arttırmış sadece. Ama teknik özelliklerinin gerisi düşmüş, düşüş göstermiş. Fizik, zihinseli de yani evet ortalamada 1-2 puan falan artmış. Fizikselde de ortalamada 3 puan falan arttığını görüyoruz burada. Mevcut yeteneği de 116'ya çıkmış. Yani öyle çok büyük bir gelişim olmamış. Demek kararlılık özelliği gerçekten bu oyuncuda da fark etmiş orta sahada da. Ama Fransız kararlılığı yüksek olan orta sahamızda 136'ya gelmiş. Evet, yani en azından belli bir seviye fark etmiş görünüyor. İspanyollara bakalım. Buradaki çalışkanlık özelliği düşük olan orta sahamız 125-126 mevcut yeteneğe gelmiş. Bunun da ilginç teknik <laughs> özelliklerinde biraz düşüş olmuş bazı şeylerde. Özellikle şu serbest vuruş kullanma, korner kullanma falan ama onun dışında orta yapma, bitiricilik falan da düşmüş. Tekniğinde çok bir gelişim olmamış. En azından fizikselini 3 puan falan ortalama arttırmış. Zihinsel de bir seviye artmış. Ama çok iyi bir oyuncu olmamış bu arkadaş da.
Diğer orta sahamıza bakalım, İspanyol. Bu da 130 olmuş. Bu da 130 mevcut, 132 mevcut yeteneğe gelmiş. Evet, bir seviye daha iyi. Çalışkanlığı iyi olarak başlayan oyuncumuz. Bunun da teknik özelliklerinde pek bir yükselme olmamış, hatta düşüş olmuş. Fizikselini arttırmış. Evet, yaşıyla birlikte fiziksel ve zihinsel özelliklerinin artması normal. Ama güzel artmış yani, en azından 14'te çıkarmış ortalama. Zihinseli de biraz artmış. Diğerine göre, diğer İspanyol oyuncuya göre daha iyi ama o kadar büyük fark var mı gerçekten? <laughs> Yok, yani birisi 126 mevcut yeteneğe ulaşmış, öbürü 132 ve bu adamların birisinin çalışkanlığı 20 olarak başladı, birisinin 1 olarak başladı. Yani öyle 7 senede toplam 6 mevcut yetenek farkı ortaya çıkacaksa çalışkanlık gerçekten çok büyük etkilemiş mi? Bence etkilememiş. Alman ortası o. Bu adamın tekniğine ne olmuş ya? Alman orta sahalarımızdan birincisi bu dengeli kişiliğe sahip olan, pardon, hangisiydi? Şu muydu? Bu değil, şuydu. Evet. Bu dengeli kişiliğe sahip olan mevcut yeteneği 127 olmuş ama tekniği bayağı da düşmüş. Bunun da yine fiziksel ve zihinsel özellikleri artmış ama 127 puana çıkarabilmiş kendi özelliklerini. Diğer Alman orta sahamız üsttekiydi. Bu bayağı iyi bir orta saha oyuncusu olmuş. Zaten mevcut yeteneğini de 160'a çıkarmış. Ve Premier Lig'e gitmiş. Leeds United'a transfer olmuş. Ama gayet iyi bir oyuncu olmuş. Zaten hem fizikseli iyi artmış, hem zihinsel özellikleri iyi artmış. <clears throat> Hem de diğer orta sahalarımızın hiçbirinin teknik özellikleri bu hale gelmemişti. Hepsinde düşüş yaşayan özellikler falan vardı. Bu da hiç teknik özelliklerde düşen olmamış. Aksine cidden artmış birçok özelliği de. Gayet iyi bir orta saha oyuncusu olmuş. Ve zihinseli de diğerlerinin hepsine göre daha iyi artmış. Fizikseli de öyle. Tekniği de öyle. Üç özellikler, üçünde de diğer bütün orta sahalardan iyi. Zaten 160 mevcut yeteneğe ulaşmış. Gayet yıldız bir seviyeye çıkmış. Hırsı yüksek olan orta sahamız. Evet, bu hırslı olan da doğru, evet. Yani şu ana kadar her iki mevkide de hem kalecimiz hem orta sahalarımızda en yüksek gelişimi gerçekten bir ciddi anlamda gelişim gösteren tek oyuncumuz hırsı yüksek olan oyuncumuz oldu. Şimdi stoperlere bakalım. Yine Fransızlardan başlayacağım.
İlk olarak şu bu ayrılıyormuş takımdan. Ne yapmış? Yeni bir sözleşme istiyormuş. Evet, kararlılığı yüksek olan stoper oyuncumuz. Bak bu güzel gelişmiş. Bu olmuş yani. Mevcut yeteneğini de 148'e çıkarmış. Fiziksel özellikleri güzel artmış. Hem güç hem hız 15'e çıkmış. Kafa vuruşu, markaj 14, top kapma 13, zihinsel özellikleri de güzel artmış. Ön sezi 16 olmuş. Burada kararlılığı yüksek olan bu oyuncumuz kendini iyi bir şekilde geliştirmiş gibi görüyoruz. Diğer Fransız oyuncumuza bakalım. Bu mesela olmamış. Zaten mevcut yeteneği de 125'te kalmış. Teknik özellikleri çok zayıf kalmış. Fiziksel özellikleri artmış ama diğeri kadar değil. Zihinsel özellikleri artmış ama yine diğeri kadar değil. Bir kararlılık özelliği burada fark yaratmış. Kararlılığını <laughs> ilginç bir şekilde çok ciddi arttırmış ama yine de diğer oyuncunun gerisinde kalmış. İspanyol stoperlerimize bakalım. Bu stoperimiz çalışkanlığı yüksek olandı. Bu da kendini fena değil geliştirmiş ama 133'te kalmış. Fizikseli güzel olmuş. Zihinsel olarak fena değil. Teknik olarak da bir stoper olarak çok da iyi değil açıkçası. Kafa vuruşu, markaj, top kapma 12'de kalmış. Pas 10'da kalmış. Pek iyi bir stoper olmuş diyemeyeceğiz. Zaten Barcelona seviyesine hiç gelememiş diyebiliriz. Diğer İspanyol stoperimize bakalım. Bunun çalışkanlığı düşük olandı. Bu diğerinden daha iyi olmuş hatta. Yani <laughs> baktığınız zaman çalışkanlığı düşük ama diğerinden daha başarılı olmuş. Mevcut yeteneği de daha iyi, hem de stoper özelliklerinde de markaj ve kafa vuruşu diğerinde 12 idi. Burada 13'e çıkmış. Zihinseli de sanki diğerinden bir tık daha iyi gibi. Bu ondan daha iyi bir stoper haline gelmiş. İlginç bir şekilde. Evet, şimdi son olarak da Alman iki stoperimize bakacağız. Şu. Bu hiç olmamış. Bunda <laughs> hiçbir şey olmamış. Yani bu gelişmemiş ki, mevcut yeteneği 111'de kalmış. Evet. Teknik özellikleri kafa vuruşu 10. Markajını güzel arttırmış bir tek. O kadar. Zihinselinde bile çok ciddi bir artış olmamış. Fiziksel özelliklerinde de ortalama 2-3 puanlık bir artış var. Bu hiç gelişmemiş.
Diğer Alman oyuncumuza bakalım. O da atlamış. Bu olmuş. Yani zihinseli diğer hepsinden daha iyi. Fizikseli de diğer hepsinden daha iyi. Teknik olarak da diğer bütün stoperlerden iyi gibi görünüyor. Markaj 15, kafa vuruşu 13. Bu biraz düşük ama top kapma, pas da diğerlerinden iyi. Zaten zihinsel özellikleri ciddi gelişmiş, fiziksel özellikleri ciddi gelişmiş ve toplamda da 156'ya ulaşmış. 18 oyuncumuz için de 160'a ulaşan diğer Alman orta saha oyuncumuzdan sonra en çok gelişim gösteren bu olmuş. Yani 18 tane oyuncumuz için de baktığımızda kalecilerde de sanırım en çok şu muydu? Evet, en çok gelişen buydu. 3 mevkide de hırsı 20 olan oyuncular diğer bütün oyunculardan daha çok gelişmiş. Hatta toplamda da en çok gelişen 3 oyuncumuz bunlar olmuş. Yani sanki bu testin bize gösterdiği şey hırs özelliği, kararlılık ve çalışkanlıktan daha önemli gibi görünüyor en azından bence. Şu oyuncumuzdu. En çok gelişme gösteren oyuncumuz bu. Mevcut yeteneği 160'a ulaşan bu arkadaşımız. Yani cidden çok iyi geliştirmiş özelliklerini ve bu adam bir yıldız olmuş. Stoper, Alman stoperimiz de aynı şekilde gayet iyi bir stoper olmuş. Yani değeri de çok artmış, özellikleri de çok artmış, mevcut yeteneği de bayağı artmış. Sanki hırs hem çalışkanlıktan hem kararlılıktan daha fazla gelişimi etkilemiş gibi görünüyor en azından bana göre. Ve bu testin sonucuna göre öyle görünüyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama benim çıkarımım bu. Ben açıkçası biraz şaşırdım diyebilirim. Hırsın etkilediğini biliyordum ama kararlılık benim daha çok dikkat ettiğim bir şeydi. O genç oyuncu transfer ederken. Evet, kararlılık etkiliyor, gördük yani kararlılığı yüksek olan oyuncular düşük olan benzerlerinden daha çok gelişmiş. Doğru. Ama Kararlılıktan daha fazla etkileyen şey sanki hırs gibi görünüyor bu testten. En azından benim çıkarımım bu. Evet. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Başka test videolarında ve başka videolarda, başka Football Manager videolarında tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Tekrar görüşürüz.